Agresifdoktor Oyun kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yine güzel bir görev videosuyla sizlerle birlikteyiz. Görevimizi hemen sizlere göstermek istiyorum. Sezon 6. hafta görevlerinden 5 saniye içinde 5 kere tırmanma görevi. Şurayı seçin arkadaşlar. Bakın minnoş bilmem ne olan yeri. Oraya doğru dikine inelim. Hatta isterseniz herhangi bir yüksek kulenin olduğu yeri de seçebilirsiniz. Ama bu görevi düzgün yapabilmek için size en çok lazım olan konu tahta bir kuledir. Bakın ben minnoş bilmem ne var orası, işte ismini siz biliyorsunuz. Oraya doğru iniyorum. Kulenin merdiven kısımlarını çökertmeniz lazım. Şimdi öncelikle kulemizin üstüne geliyorum. Şöyle şuraya bir yere kendime en uygun yeri seçmeye çalışıyorum. Şuradan biraz mermi falan da alayım. Şurası olabilir mi? Yok. Burası olmaz. Arka taraftan bir yer seçelim ki bizi vurmasınlar. Şöyle burayı kırıyorum, kulemin alt tarafını. Böyle bir yer yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve şu şekilde bakın, gördünüz mü? Bu kadar basit. Sürekli space tuşuna basarak zıplıyorsunuz. Görevimiz bu kadar kolaydı. Aslında bunu yapmak için çok uğraşıyorlar ve birçok arkadaşımız maalesef yapamıyor ve bize yazmışlardı. Biz de Agresifdoktor farkıyla bu görevin nasıl yapıldığını sizlere gösterdik. Umarız beğenmişsinizdir. Bir başka görev videosunda Agresifdoktor ailesinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Bu arada yapamadığınız görevleri bizlere yazarsanız en iyi şekilde sizlere en kısa yöntemiyle göstermeye çalışırız. Akşamları Twitch ve YouTube üzerinden canlı yayınlarımız devam ediyor. Özellikle Twitch kanalımıza herkesi bekliyoruz. YouTube'da da 10K'ya doğru gidiyoruz. Desteklerinizi ve mesajlarınızı eksik etmeyin. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Valorant teknik destek videoları ve Valorant oyun videoları da devam ediyor. Discord sunucumuzdan bizlerle birlikte oynayabilirsiniz. Hadi eyvallah dostlar. Allah'a emanet olun.